Devlet nasıl kuruluyor Selçuklu Devleti?
Çok daha sonra Selçukluların önce Maveraünnehir, ardından da Horasan'a girmeleri ve Gaznelilere karşı mücadele vermelerinden sonra 1040 yılında kuruluyor.
Kim kuruyor?
Selçuklu Devleti'ni Tuğrul, Çağrı Bey kardeşler ve Musa Yabgu. Henüz bir yani aile bağları var ve müşterek Gaznelilere karşı verilen uzun mücadelelerden sonra kuruyorlar. 1040 yılında Dandanakan Savaşı'ndan sonra.
Kimi yeniyorlar? Kimi mağlup ediyorlar ki devlet kuruluyor?
Hocam ne olur şunları açıklayalım. Dandanakan Savaşı biz bilmi teferruata gir.
Teferruata gir biraz Osman, oradan şey yapma.
Evet, evet.
Kim bunun? Ha yukarıda şey yaptım ben hocaya. Aman ayrıntıya girme dedim ama ayrıntıya girme demem yani mesela şu. Selçukiler'deki sosyal yapıyı, kurumları, efendim maliye sistemini anlatma ama Dandanakan Savaşı kimle kim arasında oldu? Onları mesela söyleyelim.
O halde biraz daha erkenden başlayabiliriz. Selçuk Subaşı'nın 4 oğlu var. Bunlardan en büyük olan Arslan, ailenin yöneticisi durumunda Selçuk Bey'in ölümünden sonra. Diğer oğlu Mikail daha çok erken yıllarda ölüyor ve onun iki oğlu Tuğrul ve Çağrı Beyler Selçuk Bey'in mirasını devralıyorlar. Ve diğer iki kardeş Musa Yabgu ve Yusuf Yınal. Bunlar önce Maveraünnehir bölgesine giriyorlar, ardından da yani 1014'lerden itibaren, ardından da o bölgedeki karışıklıklarda Maveraünnehir'de tutunamayınca Horasan'a giriyorlar. O dönemde Horasan Gazneli Devleti'ne bağlı. Gazneliler yeni gelen göçebe kitleyi kendi ülkelerinde karışıklık yaratacağı için pek de iyi karşılamıyorlar. Selçuklular Horasan'da kendilerine yaşayacak bir yurt istiyorlar Gazneli hükümdarı Mesud'dan.
Hocam affedersin. Kaç kişi bu gelenler yaklaşık?
Kesin kayıtlar yok ama takriben 900 atlı.
O kadar.
Evet, evet. Aslında
Yani o imparatorluğu bunlar 900. <laughs>
ama aslında o kadar basit değil. Bunlar Selçuklu dediğimiz topluluk 900 atlı. Ama bunlara bağlanan daha sonra bunların özellikle başarılı olmasından sonra bunlara bağlanan geniş bir Türkmen kitlesi var. Bunlar tabii başarılı liderlerin etrafında çabuk bir şekilde toplanan, Türk tarihinde bunu biz pek çok örnekte görüyoruz. Göçebe kabileler.
Osmanlı kaç kişiydi kayı boyu?
Özellikle
Ya ona da 400 çadır derler ya, 400 çadır.
Sizinkiler gelirken 400 çadır derler.
Evet. Peki bunlar hangi boy Selçuklar?
Selçuklular Kınık boyuna bağlı. Bunu kaynaklardan biz çok açık bir şekilde tespit edebiliyoruz.
Şu anda var mı o boy? Kınık boyu Türkiye'de?
Tabii ki Anadolu'da pek çok yerde bunlar bir kısmı, çok büyük bir kısmı İran üzerinden Anadolu'ya gelmiştir.
Hayır şu anda, şu anda.
Tabii ki pek çok Kınık
Aşiret olarak yok.
Nerede yaşıyorlar?
Aşiret olarak yok.
Aşiret nerede yani?
isimli köyler var.
Yani Kınık isimli köyler var.
Yani
Kınık aşiretinden olan insanlar var mı? O aşiretten olduklarını unutmuşlar.
Onu soruyorum Erhan.
Osmanlı unutturmuş.
Erhan'cığım unutulan mı demiyorum. Şu anda var mı?
Kınık diye bir aşiret yok şu anda, yok.
Yok ha.
Bitti o.
Anadolu'da ama Kınık ismini taşıyan bazı yer adları var.
Köyler var.
Evet, köyler var.
Osmanlı unutturmuş. Yani Osmanlı'nın en büyük başarısı o.
Bir de benim bildiğim kadar 1200'lü yıllarda Alanya civarında da çok Selçuklular bayağı şey değil mi?
O göçten sonra.
Yani tabii daha bir sonra ama Alaaddin Keykubat falan.
Çok doğru.
Alaiye.
Bu Selçuklar, Kınıklar Oğuz.
Evet, Oğuzların 24 boyundan birisi Kınıklar.
Daha önce devlet kurmuşlar mı Büyük Selçuklu Devleti'nden önce Oğuzlar?
Oğuzlar tabii ki başlangıçta takriben Hazar Denizi'nin doğusundan Seyhun'un orta yataklarına kadar uzanan geniş bir coğrafyada Oğuz Yabgu Devleti adıyla bilinen bir devlet kuruyorlar. Bu devlet 10. yüzyıl başlarında kuruluyor ve 10. yüzyılın sonlarına kadar geniş bir coğrafya hakim oluyor. Özellikle Samanilerle, Hazar Devleti ile, Kimeklerle ve Karluklarla komşu. Selçuklular neticede bu Oğuz Yabgu Devleti'nden koparak Cent bölgesine geliyorlar.
Hı. Peki Gazne bölgesine geldiler. Gazne kabul etmiyor.
Gazneliler tabii kendi ülkelerinde karışıklık istemiyorlar. Göçebelerin yerleşik hayata zarar vereceğini düşünüyorlar ki bu düşüncelerinde haklılar. Göçebelerle yerleşik unsurların yan yana çok rahat yaşaması çok da mümkün değil. Özellikle köyler, kasabalar bundan zarar görüyor. Ve neticede Selçukluları kabul etmiyorlar. Ama gönderdikleri ordular, öncelikle Beytoklu kumandasına bir ordu gönderiyorlar.
Kimin ordusu? Sen kimlerin ordusu?
Gazne ordusu Selçuklulara karşı başarılı olamıyor. Dolayısıyla bu emrivakiyi kabul etmek zorunda kalıyorlar. Gazneli Mesut Selçuklulara hakimiyet alameti göndererek onları vali tayin ediyor. Ama Horasan'daki düzen bozulunca bu kez bizzat kendisi büyük bir ordu toplayarak Selçukluların üzerine yürüyor. Bu ordu karşısında Selçuklular düzenli bir şekilde yıpratma savaşı veriyorlar. Merv istikametine çekiliyorlar.
Savaşan iki tarafta Türk. Yani
Evet, evet.
Normal bu Türk tarihinde bu.
savaşan iki taraf. Hiç.
Ve neticede Selçuklu tarihinde bir dönüm noktası olan Dandanakan Hisarı yakınlarında 1040 yılında, 1040 yılının Mayıs ayında çok şiddetli bir savaş oluyor.
Evet.
Selçuklular çok usta bir strateji gereği Gazne ordusunu, büyük ağır hantal bir Gazne ordusunu çöle doğru çekiyorlar. Su kuyularını kapatıyorlar ve çöl sıcağında yıpratma savaşıyla bu orduyu savaşamaz duruma getiriyorlar. Son bir darbeyle de Gazne ordusunu dağıtmayı başarıyorlar. Bunun üzerine Gazne hükümdarı savaş meydanını terk ediyor. Gazne'ye gidiyor. Daha sonra da Hindistan yolundayken de adamlar tarafından öldürülüyor. Bu zafer sayesinde Selçuklular 1040 yılından itibaren teşkilatlı bir şekilde devletlerini tesis ediyorlar.
Peki o daha önce bir Gazneli Mahmut meşhurla Selçukluların atalarından Arslan Yakup arasında ilginç bir hikaye vardır.
Evet. Evet. Evet.
Bunu anlatır mısın?
Kim o Aslan Yabgu?
Şimdi
Selçuk Bey'in amcası. Selçuk Bey'in diyorum, Tuğrul Bey'in amcası. Selçuk Devleti'ni kuran.
Tuğrul ve Çağrı Beylerin amcası, Selçuk'un da en büyük oğlu İsrail ya da Arslan Yapgı olarak kaynaklarda geçiyor. Selçuklular Maveraünnehir'e gelince Maveraünnehir'deki iç mücadelelere dahil oluyorlar. Bu dönemde Maveraünnehir'in durumu çok karışık. Karahanlılar bölgeye gelmişler ama tam olarak kontrolü ele geçirememişler. Ali Tegin bu ailenin bir kolu.
Kim?
Ali Tegin ile
Ali Halittekin ha.
Ali Tegin ile Karahanlı hükümdarı yine Yusuf Kadırhan arasında mücadele var. Ali Tegin bu mücadelelerde Arslan Yabgu'nun yardımını alıyor. Ve neticede Yusuf Kadırhan 1025 yılında Gazneli hükümdarı Gazneli Mahmut'la bir araya geliyor ve bölgenin durumunu görüşüyor. Bu görüşmede Selçukluları, rakibi olarak gördüğü Ali Tegin'in müttefiki Selçukluları ve Arslan Yabgu'yu Gazneli hükümdarı Mahmud'a şikayet ediyor. Bunun üzerine Gazneli Mahmud bir hile düşünüyor ve Arslan Yabgu'yu davet ediyor. Arslan Yabgu durumdan kuşkulanmadığı için Gazneli Mahmud'u ziyaret ediyor. Gazneli Mahmud bu ziyarette Arslan Yabgu'ya bazı sorular soruyor. Eğer yardıma ihtiyacım olsa ne kadar yardım verirsin? Bunun üzerine Arslan Yabgu şu kadar adamla, örnek veriyorum, 1000 adamla gelirim. Eğer daha fazla bir kuvvete ihtiyacım olursa ne yaparsın? O zaman elindeki oklardan birini gösteriyor. Bu okumu gönderirim ve 5000 asker daha gelir. Daha fazla kuvvete ihtiyacım olsa ve en sonunda Gazneli Mahmud'a Selçukluların gücü Gazneli Mahmud'u tedirgin ediyor. Ve Gazneli Mahmud Arslan Yabgu'yu tutuklatarak Hindistan'ın kuzeyindeki Kalincar Kalesi'ne hapsettiriyor. Ve Arslan Yabgu da 7 yıl sonra 1032 yılında ölene kadar o kalede hapis hayatı sürüyor.